Durgun Suyun Mirası, Bölüm 1. Direnç ve Umut. Elif, ofisten döndüğünde bile omuzlarındaki ağırlık gitmiyordu. Kariyerinde zirvedeydi. Zira 6 yaşındayken yaşadığı yıkıcı bir olaydan sonra, hayatın kontrolden çıktığında ne kadar acımasız olabileceğini öğrenmişti. O gün bugündür, ayakta kalmak ve asla yıkılmamak, onun için sadece bir seçim değil, bir hayatta kalma mekanizmasıydı. Bu azim, ona hayranlık duyulmasını sağlayan direnciydi. Göl kenarındaki modern, geniş evleri, onun bu direnişinin somut bir kanıtıydı. Ancak bu sığınağın en kutsal odası, 8 yıldır süren, her denemesi kalbini biraz daha parçalayan çocuk sahibi olamama mücadelesiyle gölgeleniyordu. O, hayatının en büyük parçasını, bir aile mefhumunu yeniden kurmak için savaşıyordu. Mutfağa girdiğinde Murat, her zamanki gibi ışık saçıyordu. İş hayatında başarılıydı ama evde sadece Elif'in sığınağıydı. "Yine çok yorulmuşsun sevgilim," dedi Murat, karısını kucaklarken. "Yarın son randevu. Ne olursa olsun, biz iyiyiz." Elif, kocasının merhamet dolu sözlerine güvenle yaslandı. Ama bu mücadeleyi tek başına omuzlaması gerektiğini hissediyordu. Hayatın en büyük darbelerini tek başına göğüslemesi gerektiğini öğrenmişti. "Benim yüzümden," diye fısıldadı. Bu, 8 yıllık yorgun bir itiraftı. "Bütün bu acıyı benim yüzümden çekiyorsun." Murat, Elif'in çenesini nazikçe kaldırdı. "Birlikte çekiyoruz. Ve bu bizim son şansımız değil. Bu bizim emeklerimizin meyvesini toplama zamanımız." Ertesi gün Elif ofiste telefonda Murat'ın haberini beklerken, dışarıdan güçlü görünse de içeriden paramparçaydı. Son randevu, son umut. Eğer bu da olmazsa, hayatındaki o büyük boş deliği kapatma şansı sonsuza dek kaybolacaktı. Telefon nihayet çaldı. Hoparlörü açtı. Murat'ın sesi geldi, neşeyle dolu, ağlamaklı ve coşkuluydu. "Elif, doktor, inanamıyor. Hamilesin. Seni seviyorum. Anne oluyorsun." O an Elif'in yıllardır taktığı o duygusal zırh eridi. Gözyaşları, zaferin, mücadelenin ve o 6 yaşındaki küçük kızın nihayet huzura ermesinin ifadesiydi. Bu, onun kariyer başarısından çok daha büyük bir zaferdi. Bu hayatın ona karşı kullandığı en büyük silaha karşı kazandığı bir zaferdi. Akşam göl evine döndüğünde evleri Murat'ın neşesiyle parlıyordu. Onlar en büyük mücadelelerinden galip çıkmışlardı. Elif ve Murat, gölün üzerine vuran ay ışığında birbirlerine sarılırken Elif başını kocasının omzuna yasladı.
Korkma, artık her şey güzel olacak, dedi. Bu sözleri en çok kendine söylüyordu. Murat televizyonu açtı. Spiker, 30 yıl önce büyük ses getiren ve halen tam olarak çözülememiş korkunç bir suç dosyasından bahsediyordu. Murat hemen kapatmak istedi. Boş ver, dedi Elif, yorgun ama kararlı bir sesle. O geçmiş. O karanlık. Bizim ışığımız artık bambaşka. Huzurumuzun tadını çıkaralım. Murat televizyonu kapattı ve karısına sarıldı. Elif'in direncine ve azmine hayrandı. Onlar, dünyanın bütün kötülüklerine rağmen, kendi cennetlerini inşa etmişlerdi.
Hikayenin devamı için abone ol ve bildirimleri aç.